Arkadaşlar merhaba herkese. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün ben kurutulmuş yeşil fasulye yemeği yapacağım. Bu kurutulmuş yazdan böyle güneşe seriliyor. Kıyılmış fasulye diyoruz buna. Bu böyle kurutuluyor yazdan. Sonra kışın biz bunları hafiften böyle haşlıyoruz. Haşladıktan sonra normal fasulye yapar gibi yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Ben içerisini şimdi bakacağım. Herhangi başka bir şey falan var mı? Hafif suya koyacağım. Ateşe koyacağım. Bir 5-10 dakika haşlayacağım. Haşladıktan sonra normal yemek yapar gibi göstereceğim size. Çok güzel. Yazdan kurutuluyorsa kışın böyle yeniliyor. Anacığımın ellerine sağlık. Yazdan kurutmuş. Çok güzel bu şey. Barbunya fasulye ile normal fasulye karışık kıyılmış, kurutulmuş. Güneşte kurutuyoruz bunu. Hiçbir şey olmuyor. Nem olmadığı sürece, rutubet olmadığı sürece kuru bir yerde yıllarca kalabilir. Çok güzel. Ben bunu aşama aşama size göstereceğim inşallah. Görüşürüz. Arkadaşlar ben şu anda tekrar fasulyeyi attım içine. Ayıkladım. Herhangi bir şey var mı diye, yokmuş zaten. Şu anda ben bunu tencereye koydum. Hafifçe böyle suyunu koydum. Şöyle. Zaten görünüyor. Suyunu koydum. Koyduktan sonra hafif, biraz haşlanacak böyle 15-20 dakika. Yavaş yavaş, acelesi yok. Haşlandıktan sonra ben bunu aşama aşama göstereceğim. Bu yeşil fasulye yazdan kurutulmuş fasulye. Yazdan kurutuluyor. Kışın yeniliyor. Kıyılıyor yazdan güzelce. Güneşte çok güzel kuruması lazım. İyi kurutmazsanız zamanla çürüyebilir ama güzel kurursa hiçbir şey olmuyor. Yıllarca kalabilir. Ben bunu şimdi şöyle ocağımıza alacağım. Şöyle kaynadıkça göstereceğim size. Bu hafif demde böyle renk değiştirecek. Daha koyulaşacak. Koyu yeşil olacak. Gayet güzel. Ben aşama aşama göstereceğim size inşallah. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Kurutulmuş yeşil fasulyeyi haşladım. Şu anda yapımına geçiyorum. Bir baş soğan doğradım. Şöyle yağsını koyayım.
Bu bizim Niğde genelinde olan bir şey ama başka illerimizde var mı bilmiyorum. Biz bunu yazdan kıyıyoruz. Kurutuyoruz güneşte. Çok güzel bir şekilde kuruması gerekiyor. Yoksa nemli kalırsa çürür, kurtlanır. Bu rutubet nem değmediği sürece hiçbir şey olmaz. Yıllarca kalabilir. Şöyle yağımızı koyduk. Bir baş soğanımızı koyduk. Şöyle kavruluyor. Kavrulsun. Şöyle iki tane de patatesimiz var. Patatesleri de içerisine koyacağım. Doğrayayım ben. İsteyen koyabilir patates, isteyen koymaz. Ama güzel oluyor. Tercih meselesi. Şöyle iki tane patatesimi doğradım küp küp. Şimdi soğanım kavrulduktan sonra bir baş soğan koydum. Fasulyeyi 15-20 dakika güzelce haşlamak gerekiyor. Çünkü kuru olduğu için biraz yumuşaması gerekiyor. Zaten yumuşadıktan sonra çok böyle yani çok aşırı pişirmeye gerek yok. Şu anda salçalarımızı koyalım. Biraz biber salçası koyuyorum. Domates salçası bu, pardon. Biber salçası koyuyorum. Patateslerimi daha öncesinden koyuyorum. Patatesler daha yavaş piştiği için. Şöyle patateslerimizi de koyalım.
İki tane şöyle orta boy koydum patates. İsteyen koyabilir, koymayabilir. Nasıl isterseniz ama ben koyuyorum. Daha doğrusu çok seviyorum. Şimdi şöyle yeşil fasulyemizi koyuyorum. Haşlanmış. Hafif haşladım ben bunu. Bir 10-15 dakika haşladım yani kısık ateşte. Çünkü kuru olduğu için haşlanması gerekiyor. Haşlamadan olmaz. Yani pişmez. Zor pişer, güzel olmaz. Şöyle. Biraz da tuz ilave edelim. Suyunu koyalım. Zaten bunlara çok çok su koymaya gerek yok. Hafif haşlandığı için bayağı yumuşak. Şöyle. Mutlaka bunu bilenler vardır. Bilenler lütfen yorum yapsın. Yazsınlar bize. Şöyle. Suyu bu kadar yeterli. Çok su gerek yok zaten yumuşamış şekilde. Şöyle pişecek. Ondan sonra en son pişim aşaması piştikten sonra tabaklamada sizi göstereceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu anda yeşil fasulyemiz, kurutulmuş yeşil fasulyemiz haşlanıyor. Şurada buhar gelmesin. Şöyle bakın haşlanıyor. Bayağı haşlanması gerekir. Şöyle biraz yumuşaması gerekir. Şöyle.
Bu fasulyeyi eminim her yerde bilenler vardır kurutulmuşunu, yeşilini. Bilenlerden lütfen yorum bekliyorum. Yazsınlar bana neler yapıyorlar bu kurutulmuşunu. Yeşil fasulyenin kurutulmuşunu. Görüşürüz inşallah tekrar. Arkadaşlar fasulye şu anda pişmek üzere. Gördüğünüz gibi çok güzel kaynıyor. Kurutulmuş yeşil fasulye. Şöyle. Pişsin, piştikten sonra görüşürüz inşallah. Arkadaşlar tekrar merhaba. Fasulyemiz pişti böyle. Çok güzel kurutulmuş, yazdan kurutulmuş yeşil fasulye. Kurutuyoruz böyle, çok güzel. Harika pişti. Lütfen herkes bunu fasulyeyi bilenler yorum yapsın. Bilen vardır mutlaka. Yorumlarınızı bekliyorum. Bilenlerden. Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar mutlaka abone olun. Abone ücretsizdir. Tekrar tekrar söylüyorum ama abone ücretsiz. Abone olursanız çok memnun olurum. Lütfen fasulye hakkında yorumlarınızı yapın. Kurutulmuş yeşil fasulye. Yazdan kurutulmuş, çok güzel. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.